Merhaba arkadaşlar. Yemekleri koymadan önce ocağa <laughs> çocuklar kurabiye istedi. Onlara kurabiye yapıyorum. Küllü kurabiye yapıyorum. Tereyağım, sıvı yağım, yumurtam, pudra şekerim, kabartma tozum, vanilyam var. Unumu da ekleyip yaklaşık 3 su bardağı un ekleyeceğim. Güzel bir hamur yoğuracağım, kurabiye hamuru. Kenarda da kakaomla pudra şekerim var. Bunu da güzelce karıştıracağım. Kurabiyelerim fırından çıktıktan 2-3 dakika sonra bu karışıma bulayacağım. Kurabiye hamurlarını yoğururken içinde tereyağı olduğu için ilk başta toparlanmıyor. Bir 5 dakika daha yoğurduğunuz zaman hamur toparlanmaya başlıyor. İçindeki yağ eriyor çünkü. O yüzden hamurumuz dağıldığı zaman korkmayın. Yoğurmaya devam edin. Güzelce yoğurdum. Fındıktan az büyük bir parça aldım. Onu yuvarladım. Aralıklı olarak şöyle tepsime diziyorum. İsterseniz siz bunları büyük de yapabilirsiniz ama benim tercihim küçük tek lokmalık kurabiyeler. Kurabiyelerimi hazırladım. Fırınımı 150 derecede altı üstü açık bir şekilde ısıtmıştım. Önceden ısıtılmış fırına veriyoruz. Fırınım 150 derecede altı üstü açık bir ayarda fanlı olarak açmıştım ben. Şimdi normal ayara getiriyorum. Bu şekilde bir 10 dakika 15 dakika pişireceğim. Kurabiyelerim pişti. Fırından çıkartıyorum. Üstleri böyle beyaz kalacak. Hafif çatladığı zaman pişmiş demektir. Kurabiyelerimin fırın sıcaklığı gitti. Kurabiyelerimi karışımıma atıyorum. Sunum kabıma yerleştiriyorum. Kurabiyelerim sunuma hazır. İçini göstermek istiyorum. İçi beyaz, dışı kakaolu. Özellikle kahvenin yanına çok yakışan bir kurabiye.